İşte burası da sevgili Peygamberimizin ayet-i kerimede buyurulduğu gibi müşriklerin, onları kafirlerin çıkardıkları iki kişiden birinin mağarada
Ebu Bekir Sıddık Efendimizin kafesi.
sahibine şöyle dediği, yani Ebu Bekir'e La tahsen innallâhe ma'ana.
Ebu Bekir'le Peygamber Efendimizin kafesi.
La tahsen innallâhe ma'ana. Allah bizimle beraberdir. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dünya gayesi için değil, sadece İslam dininin temellerinin atılması için hicret ederken Allah tarafından bu dağa çıkartılması emredilmiş. Ve burada 3 gün kadar kalmıştır Ebu Bekir Sıddık'la beraber. Bir insanın insan olmasının birinci adımı Allah'ı tanımasıdır. Buna iman diyoruz. Sonra ikinci adımı bunu ispatı için salih amel işlemesidir. Salih amel olmazsa iman koruyamayız. Salih amelin değer kazanması, Allah katında itibar görmesi de tefekküre bağlıdır. İşte Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor. Efelem yesuru fil ardı fetekune lehum kulubun ya'guluna biha ev azanun la yesma'une biha fe inneha la ta'mel ebsar velakin ta'mel kulubu leti fis-sudur.
Şimdi buraya namaz kılınmaz. Kerahat zamanı değil mi? Başka bir yer var mı buradan hariç? Bura mı sadece?
Yeryüzüne gezmezler mi ki?
Yani şey olarak da.
Oradan görüp ibret alsınlar. Akleden kalpleri olsun. Hayvanlar gibi değil de tefekkür etsin. Veya hakkı işitsin. Çünkü bedendeki gözler değil, asıl sinedeki kalpler kör olur. İşte bu ayet-i kerimenin mucibi gereğince biz de buraya çıktık. Şimdi bazıları diyor ki Kabe varken orada ne işin var? Kabe ibadet, bu tefekkür. Allah Azze ve Celle buyuruyor ki ve men yu'tel hikmete fakat utiye hayren kesira. Kime hikmet verilmişse ona çok hayır verilmiştir. İşte bu gibi Peygamberimizin yaşadığı meşakkatleri yaşamak ibadeti sevmeye vesile olur. Günahtan tiksinmeye de vesile olur. Çünkü bir Müslüman hidayetten sonra rüşt makamına çıkmazsa, yani ibadeti sevmezse, günahtan da tiksinmezse onun hidayetten sonra ayağa kayması mümkündür. Çünkü Allah öyle buyuruyor. O alimler şöyle dua ederler diyor. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab. Ey Rabbimiz, hidayetten sonra ayağımızı kaydırma. Tarafından rahmetini ikram et, sen karşılıksız verenlerdensin. Demek ki rüşt makamı nedir o? Peygambere ittiba etmek. Onu sevmek için de onu hayal etmek lazım. Onu bilmek lazım. Onun yolundan, izinden gitmek lazım. Sevgili Peygamberimiz Allah katında çok sevildiği için müthiş imtihanlara tabi tutulmuş. Bizim bu kadar yolda ışıkla beraber çıkamadığımız yolları düşman arkasındayken bir ümitle, bir mücadele çıkmış ve burada 3 gün kadar kalmıştır. Düşmanlarla çarpışmış ve sonunda yaralanmış ama zafere ulaşmıştır. İşte bu vesileyle bu gibi yerleri ibadet Niyetiyle değil, tefekkür niyetiyle ziyaret etmek lazım. O tefekkür de ibadeti sevmeye vesile olur, günahtan tiksinmeye vesile olur. Sonra da bundan sonra da ihlas makamı gelir. İhlas makamı geldiği zaman da insan şeytandan uzak, şeytan ona yaklaşamaz. Çünkü Cenab-ı Hak öyle buyuruyor. Benim muhlas kullarıma sen yaklaşamazsın diyor. Allah'ın istediği kulluk derecesi budur.
Şükrü abi sen biraz ileri gider misin?
Gidelim. Şöyle bir
Allahu Teala burayı ziyaret eden kardeşlerimize imandan sonra hidayet, hidayetten sonra rüşt, rüştten sonra da ihlas makamını ikram etsin inşallah.